Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. E U West'te bugün Jungle Ekko oynuyoruz. Öğretici yapacağız. Jungle Ekko çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Ama çok fazla oynanmıyor. Kullanmayı bilmek lazım. Doğru yerde doğru zamanda kullandığın zaman gerçekten çok iyi iş yapıyor. Karşımızda Lee Sin var. Rakipte bakıyorum on üçüncü seviye bir Milio'muz var. Ee, Milio aslında Ekko'nun karşısında sevmediğimiz bir hero. Burada hasar başlanabilir. Lakin ben Yosun Ezen yavrusu, yani bu yeşili kalkan vereni başlamayı tercih ediyorum. O kalkan bana late game'de bayağı bir iş yapıyor, işime yarıyor. Ee, karşımızda ne var? Lee Sin var. Red'e doğru koşacağım. Midemizde Vladimir bize sıkıntı çıkaracak birisi değil. Şuraya gidip W atıp Red'e totem atmayı seviyorum. Çünkü rakip takımın jungle'ının kesin olarak nereden başladığını bilmek benim petlememde yardımcı oluyor. Buraya bir W atıyoruz.
Şansım hiç gerek.
Totem atıp bırak çıkacağız. Burada Vladimir var mı? Yok. Şöyle totemimizi bıraktık. Totem bıraktığımızda görülmedi. Bu çok daha iyi. Ne kasacağız arkadaşlar? Hextech füze kemer. Zaten Ekko için elzem. Ee, Zhonya'yı ikinci item olarak kasacağız. Normalde üç, dört vesaire tercih edenler oluyor ama bence Zhonya çok önemli. Çünkü zaten ultiniz var. Artı Zhonya'yı kullandığınız zaman çok fazla iş yapabiliyor. Zaman kazandırıyorsunuz.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Gelmiyor Mundocuğum. Mundo'ya honor atmayacağız. bir yirmi yedide hemen W'nuzu açıyorsunuz ki red çıktığı zaman hasar yemeden bu şekilde stunlayabilirsiniz. Çok şey değişti Noxus sezonunda ya. Ben hatırlıyorum da eskiden bu Red'in iki tane küçük yavrusu vardı. Onlarla onları falan da almamız gerekiyordu. İnanılmaz yani. Bunca sezonda değişen o kadar çok şey var ki. Bazen böyle nostaljik duygular içine giriyorum. İşte Elwind'lerin, Riskatır'ların, Naru'ların oynadığı sezonlar. Bundan yıllar önce GameX'e gitmiştik bir tane arkadaşımla. Ee, şeydeydi. Mecidiyeköy tarafındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Orada Long B ile falan karşılaşmıştık. Neler geldi neler geçti ya. Sezon ikide başladım ben yanlış hatırlamıyorsam. Sezon ikiden bu yana. Bu sezon ama heyecanlandırıyor bu arada. Yeni güzel özellikler gelmiş. Oyunu hızlandırmışlar. Çok daha fazla fight oluyor. İşte Atakan fightları vesaire. Yeni sezon hoşuma gitti yani. Daha da güzelleştirilebilir. Bakalım neler çıkacak ortaya. Hemen bu şuradan mavimizi alıp mid'e petleyeceğiz gibi duruyor. Çünkü botumuz bayağı bir itmiş. Bakalım. Aynen öyle.
Bakalım Vlad'ı kesebilecek miyiz? Kata'nın benden önce dalması gerekiyor. Güzel kestik. O adamı kestikten sonra da gelen canla beraber ölmeden çıkmış olduk. Lee Sin bot tarafına bot tarafında olması lazım şu an. O yüzden buradan böyle biraz dikkatli gideceğim.
Boş oturacağıma hata yaparım daha iyi.
Aynen. Bota gank atıyor. Bu scuttle'ı alıp çıkarsak çok güzel olacak. Hele botumuz ölmezse tadından yenmez.
Hadi konuşa çalış.
Güzel. Oo, Lee Sin'i de kestik. Çok çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu bu.
Sorumluluktan nefret ederim.
Hemen şuraya bir E atıp base atıyoruz. bin sekiz yüz altın bizim için çok yeterli. bin yüze bunu aldım. dört yüze bunu aldım. Bir de ayakkabıyı aldım. Hemen yoluma gidiyorum. Arkadaşlar çok fazla A P olmasından ve tek atmasından ziyade bizim için önemli olan bir tık daha tanklık. Evet, takımımızda Mundo'muz var ama Draven'la Kata zaten yeterince hasar verebiliyorlar. O yüzden bir tık daha böyle teamfight'larda, ee, işte Kai'Sa'yı, Milio'yu zorlayacak, içeriye sokmayacak, zaman kazandıracak. Çünkü ben Zhonya bastım. O zaten bana üç dört saniye kazandırdı. Sonra ulti vesaire derken hem hasar veriyorum. Hatta genelde de öldürüyorum. Ama onun dışında bir de inanılmaz bir zaman kazandırıyorum. Ekko'nun bu yönünü seviyorum. Zaten teamfight'ları oynarken göreceğiz. Kata nerede? Kata bota yürümüş. O yüzden ben mid'i tutayım. Güzel. Bu küçük şeyleri çok seviyorum. İşte mid lane'im veya bot lane'im bana ihtiyacı olduğu zamanlarda ufak bir lane'in tuttuğum zaman, çünkü bana da inanılmaz X P ve altın geliyor.
Gel bir şey deneyeceğim.
Altın çok önemli değil ama X P geliyor ve daha hızlı altı oluyorum. Şu scuttle'ı almamış olması lazım Lee Sin'in. Aynen öyle. Lee Sin hala botta.
Kimseye borcum
Bu tarafı temizleyebilirim o yüzden. Aatrox'un bana geleceğini pek zannetmiyorum. Lane'ini itmekle meşgul. Buna çarpı atmıyorum. Lee Sin hala botta olduğu için ve böyle bir hata yaptığı için kurtlarını da alacağım.
Yapabileceklerimin sınırı yok.
Ki zaten orada iki kill aldılar. Bunu bir yerden çıkarmamız lazım.
Aynı hatayı iki kere yapmam.
Kesebilir miyiz acaba?
Kestik bile galiba. Güzel.
Başladığım işi bitiririm.
Ha, Lee Sin hala botta. Drake'i almış. Bu duvardan nasıl geçemedim ya, rezillik. Hemen şuradan hiçlik kurçuklarını toparlayalım. Kaç dakikası var? İki buçuk. Aa, daha erkenmiş. Güzel.
Gel de yakala. Dikkat et. Beni hapise alırsan benimkin ağır olur.
Güzel, amacım kesmek değil zaten. Biraz canını azaltmak ve korkutmaktı. Mundo lane'ini rahat oynasın.
Gelecek Zaun.
Güzel. Lee Sin'e burada ölmedik. Ormanını kestiğimiz için sinirli. O yüzden bizim red'i falan alacak.
Arkana bakma. Gel bir şey deneyeceğim.
Yo, hiçbir şey almamış. Oğlum Lee Sin ne kadar kötü bir oyuncusun ya.
Zaman benim yanımda.
Mundo'yu da kesemedin orada. Püh, yazıklar olsun. Gerizekalı. <laughs> Oo, gerizekalı. En sevdiğim tribün bestesidir bu arada.
Zaun'dan tepkilerle.
Hemen burada base atıyoruz. iki bin yüz altın biriktirdik. Bunu çektik.
Kendi silahıyla vuracağım.
Ayakkabı için hızlı karar vermeyeceğim. Hemen şuradan dört yüz, dört yüz, üç yüze bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bir tane pot al, şey alalım. Pot diyorum. Pink Ward alalım. Bunun yeni adı ne? Kontrol totemi. Türkçesi tabii kontrol totemi. Pink Ward'umuzu aldık. Bota doğru koşuyoruz. Eğer ki kule altına kadar base'e gitmezlerse ben bu ikisini kestim. Gerçi Milio'nun topu beni geriye itebiliyor ya. Hiç sevmediğim bir skill.
Hiçlik peşimi bırakmıyor.
Bak işte bu. Gerizekalı hero ya. Hiç sevmiyorum şu Milio'yu. İşe yaradığından da değil de Ekko'ya karşı bu skill'i iş yapıyor.
Tek derdim yarının belirsizliği oldu.
Yani ya E ile dodge'layacağım ki o da bana vakit kaybettirecek. Adama yürümeyi yürüyorsam. Ya da sıçra falan atacağım üzerinden.
Hadi bu sefer acıdım.
Ki onu faillamışlığımız da vardır yani. Q'yu, Milio Q'sunu flashlayalım derken hem flash atıp hem yine <laughs> Q'yu yemişliğimiz vardır. Bu Hextech füze kemerin
Hesabını vereceğim.
hasarını inanılmaz azalttılar ama galiba.
Ah yapma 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 yapma. Orada ölmemem gerekiyor ya. Ben de çok iyi oynamadım. Ultiyi adamların içine atabilseydim çok çok iyi olacaktı. Sıçra boşuna gitti. Neyse ki kata topluyor ya. Derken <laughs> maşallah dediğimizin iki gün yaşamadığı bir evrende. İkinci ejderi vermeyelim. İkinci ejder daha bizim çok işimize yarayacak.
Geleceğe dönme zamanı. Gel de yakala.
E yok mu Draven E? Güzel. Milyonun sıçrasını da aldık. Şimdi Lee Sin'i kim kesti? Bakayım, üzerinde red olan Swain var ama yine ben bir red'e bakacağım.
Kimse beni tutamaz.
Aynen, red alınmış. Kuşları almamış. Kuşları hemen temizleyelim. Şu rakip ormancının ormanı <laughs> temizleme olayı benim o kadar hoşuma gidiyor ki. LoL'deki en sevdiğim olay olabilir yani. İntikam alıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Vadiyi alsak çok güzel olacak aslında ama Aatrox'u kesebilecek miyiz orada?
Akıllı ol da
O Aatrox hepinizi keser diyecektim de iyi. Oo, oo, oo. Burada bayağı kalabalığız. Güzel, ölmeden buradan çıktım. yirmi saniye ultime var. İçimden bir ses Lee Sin de buraya yürüyecek diyor. Aynen öyle.
Kendi kendine düzelecek değil mi?
Ah takım ah. Şu takımlardan çektiğimiz kadar bu hayatta hiçbir şeyden çekmedik ya.
Her saniyenin önemi var.
Güzel, bunu kestik. Atakan'ı alalım, Atakan'ı alalım.
Atakan'ı alıp base atabiliriz.
Güzel, güzel. Burayı da oynadık. Ben base atıyorum, takım savaşsın arkadaş. Onun dışında Lonya mı sihirbaz mı? A D, A D, A P. A D. Bu çok vuruyor ama. Bunlar da çok vuruyor. Biz bir zırh botu alalım ya. Bunu çektik bir anda. Bunu da aldık. Hemen Drake'e koşuyoruz. Lee ne alaka oğlum ya? İşin gücün yok. Gerçekten bununla mı uğraştın yani? Garip adam. Şunu aldık, canı toparladık. Herkes topta olduğuna göre biz Drake'i alabiliriz rahatça. Toptan iki kule verdik. Bu çok hoş olmadı ama Drake'imiz ikilendi. Üçüncüyü aldık mı? Hashtag ruhumuz olacak. Bu adamlar bir garip ya. Mesela buraya kadar gelmişsin. iki tane kule açmışsın. Kayacıl alamadan dönüyorsun. Abiciğim midde bakışmayın ya. Orada savaşsan ne kazanacaksın? Aatrox o adam zaten. Al. Aferin. Ne oldu? Kazandın mı? İşte bundan nefret ediyorum ya. E U West'in geri zekalıları.
Yapabileceklerimi sınırlı.
Mis gibi baron var yani. Orada savaşma Aatrox'a. Gel baronumuzu alalım.
Aynı hatayı kere yaptım.
Oyunu bitirelim sonra. Artık N P C mi gönderiyorlar? Ne yapıyorlar anlamıyorum.
Beni hafife alırsan yenilgin ağır olur.
Şuradan Kai'Sa'yı çıkardık mı on numara beş yıldız. Neyse, Aatrox'u çıkardık midde en azından. Ölme Mundo. Ölme Mundo ya. Yapma işte bunu bana. Bastım Zhonya'ya, bastım bastım bastım. Neyse, Kai'Sa gitti. Bir de Zhonya'ya basmış olsam üçü de gidecek orada ya. Yapma yapma. Vladimir'e en azından üçüncü vuruşu atabilsem. Neyse, kata topladı. <laughs> Bir daha kata topladı demeyeceğim. Kata topladı dediğim anda ölüyor adam ya. Vursana, vur vur. Q açsana Draven. E U West özürleri. <laughs> Bu takımın adını bu koyuyorum. Buraya gel. Drake'e yardım edin. İyi, en azından Hextech ruhunu aldık. De Drake'i geriye çekiyorlar. Rakipte adam yok canlı. Mavimizi alıyoruz. Adamlar Baron side'ında.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Çok hızlı eritirler o baronu, biliyor musun? Evet. Yapma şu Zhonya'yı, bastır bana artık ya. Of, lose bu fight. Oyun biter burada herhalde.
Kata tek başına girme. Bari şunu al be Kata be. Zaten öleceksin belli. Bitiremeyecekler herhalde. Kim doğuyor? Sadece ben doğuyorum. Bir de Swain var. Biz tutarız. Rahat tutarız. Benim W falan var. Şuraya W'yi açtık.
Hesabını verelim.
Şaka mı bu abi? Böyle bir Liandry hasar mı var? Benim üç yüz canım vardı ya. Bugün bir el soğukluğu var bizde ya. El soğukluğu, bel soğukluğu. Oo. Yeni bir terim kattım oyun camiasına. El soğukluğu. yedi saniye var bana. Mundo keser o Aatrox'u. Helal.
Bunu bir daha yapmasak. İlerlemek için bir olur.
Hemen base'e dönüyoruz.
Peki sen bilirsin. Gel de yakala.
Bu Lee Sin'i biz kesemeyiz gibi duruyor. Aynen. Ölmeyin oğlum orada.
Abi bastım Zhonya son saniye geldi büyük ihtimal, o yüzden bastırmadı ya. Neyse kesti bizimkiler. Bugün ne kadar çok Zhonya basamadığımız an oldu ya, inanılmaz. Rabadon bitirdim, hasarım çok az. Kadimi alın. G G. Uuu, well played gerçekten. Zor maçtı. Güzel comeback. Draven iyi vuruyordu. Atalım. Swain'i çok göremedim ama iş yapmıştır illaki. Kata çok akıllı değildi ama yine de verdim. Mundo tank oynadı. Tanklara her zaman saygımız vardır. Hadi Swain'e de verelim. Kimsenin kalbini kırmayalım. Güzel maçtı gerçekten. Hasarı çıkartalım. Bende çok bir şey çıkmayacak. Hatta sonuncu bile olabilirim ama. Harbiden öyleymişim. Harbiden öyleymişim. Şampiyonlara çok oynamadım. Kendi azalttığın hasara bakacağım. Tanklık yapmış mıyım? Aa, tanklık yapmışım ama. Mundo'dan sonra o rakipteki rakiptekilere göre bile en çok tank benim. Kendi azalttığın hasarda birinciyiz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Jungle Ekko'yu unutmayın.